Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Bugün de sizlere bu modelimi tanıtacağım. Bu modelde yine bebek yeleklerinde, bayan yeleklerinde, kazaklarında kullanabilirsiniz. Hadi buyurun geçelim yapımına. Şöyle şişime biraz ilmek atıyorum arkadaşlar. Bir şiş hepsini tersten örüyorum. Böyle bir şiş gidip bir şiş de gelin düzünden modelimi göstereceğim. Bir sıra gittim geldim arkadaşlar. Bunu lastik olarak göstermek istedim. Siz istediğiniz kadar lastik yapabilirsiniz. Haroşa olarak ördüm ben. Şimdi bir de düzünden gidip geleyim. Bir şişte düz öreceğim. Öbür tarafta da tersinden öreceğim. Modelimizin düzünde modelimizi kuracağız. Bir şiş düzünden bir şiş de tersinden geldim. Tersinden gelirken biraz gevşek ördüm. Modelimiz çünkü e, zor olan bir model. Şimdi bir, iki tane, üç tane örüyorum. Kenarda bir tane kalması açısından. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeği alıp altı ilmek yapacağım. iki oldu, üç oldu, dört oldu, olamadı. dört oldu. Şimdi beş oldu. Son ilmeğimiz altı oldu.
Biraz zorlanıyoruz hanımlar. Şimdi altı oldu. Şimdi iki tane düz örüp <clears throat> tekrar aynı işlemi yapacağız. Bir sıra modelimi yaptım arkadaşlar. Şimdi <clears throat> devam ediyorum. Arada dört şiş örmemiz gerekiyor. İki şiş ördüm. Şimdi üçüncü şişteyim. Düzünden düz örüyorum. Şimdi tersindeyim. Tersinden giderken düzünde modelimi kuracağım. Tersinden giderken gayet ilmekleri gevşek örmem lazım. Ördüğümü böyle uzatıyorum. Şimdi düzüne geçtim. Ee, modelimi yapacağım. Şuradan ilk ilmeğimi örmeden alayım. Şöyle hesaplayacağım. Arada iki ilmek örmüştük. İki ilmekle ortadaki ilmekleri altı ilmek yapacağız. Burada yine iki ilmek boş gidecek. Şu iki ilmek, şu kenarda iki, dört, beş ilmek kaldı. Şu beş ilmeği model yapayım. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmekte beş ilmek yaptım arkadaşlar. Şimdi iki ilmek düz örüyorum. Şimdi şu ortada iki giden ilmekle kenarlardan iki tane alıp altı ilmek yapacağım. iki, dört, altı. altı ilmekten altı ilmek yapacağım. Onun için bu gide, buraya giderken bu şişimizi gayet gevşek örmemiz gerekiyor. Modelimiz daha kolay oluyor o zaman. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi altı ilmeği tamamladım. İki tane düz örüyorum. Tekrar yine altı ilmekten model oluşturuyorum. iki, dört, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi iki tane boş örün, iki tane düzünden örüp şimdi tersinden ilmekleri, şimdi modelimi yaptım. Tersindeyim, ilmeklerin hepsini düzünden öreceğim. Şimdi bütün ilmekleri burada da düzünden öreceğim. Modelimiz belirlendi. Şimdi tersinden yine ters örüp düzünden bir şiş daha düz örüp tersinden giderken gayet gevşek örmeye çalışacağım iplerimi ki modelim kolay olsun. Şimdi tersindeyim. Gayet gevşek gideceğim ilmeklerimi. Modelimizin arasında dört şiş örüyoruz. Modelimizi düzünden yapıyoruz. Tersinden bütün ilmekleri düz olarak gidiyoruz. Düzünden tekrar düz olarak geliyoruz. Tersinden ters olarak gelip düzünden düz olarak üç şiş oluyor. Şimdi dördüncü şişteyim.
Modeli yapacağız bu şişten sonra. Onun için bütün ilmekleri gayet gevşek almamız gerekiyor. Böyle uzatıyorum örünce. Şimdi buradan üç ilmek örüp modeli kuracağım. Şu ortadaki giden iki düz ilmeğin kenarlarından ikişer ilmek alıp altı ilmek yapıyorum. iki, dört, altı, altı ilmeği hepsini birlikte alıp altı ilmek yapıyorum tekrar. iki oldu. üç, dört, beş, altı. Şimdi bunu çıkıp iki tane düz örüyorum. Tekrar altı ilmek, iki, dört, altı. altı ilmekten altı ilmek yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. iki ilmek düz geçiyorum. Tekrar altı ilmek yapıyorum. üç, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi devam örüyorum.
Burada dört kalmış arkadaşlar. Eğer e, bu modeli yaparsanız kenarda altı bırakın ki modeliniz e, bir dahaki şişte altı ilmeğe kalsın. Şimdi modelim oldu. Tersindeyim. Bütün ilmekleri düz olarak öreceğim. Böyle oluyor arkadaşlar modelimiz. Buna Türkan Şoray kirpiği diyorlardı bizim gençliğimizde. Ben oğluma bundan yelek örmüştüm. Çok şık durmuştu. Sizlere de yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi biraz daha yapmaya devam edeyim. Arkadaşlar modelim böyle devam ediyor. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsanız, eğer videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar sağlıkla kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.